Şimdi son kez bu sahnedesiniz. Bir kere şunun garantisini verebilirim. Hiçbir şey çok kolay olmayacak. Hiçbir şey bazen o kadar çok zor da olmayacak. Bunların üstesinden gelmeniz için müzik her zaman yanınızda olsun.
Hatıralarla başlıyoruz değil mi?
2, yavaş, 3, 4.
Benden sonrakilere okulun tadını çıkarın. Çünkü gerçekten çok güzel bir okul.
Bol şans.
Her anın tadını çıkartın. Okulun değerini bilin ve zamanınızı en iyi şekilde geçirin.
Zamanınızın kıymetini bilin.
Ben de güzel arkadaşlıklar edinmenizi diliyorum.
Sevdiğiniz, eğlendiğiniz aktiviteleri yapın. Hiçbir şeyi zorlama yapmayın. Girdiğim anda şaşırmıştım ve korkmuştum aslında. Çünkü ilk defa lise binasına geliyordum. Hani benim için ortaokuldan beri, ana sınıfından beri bu okulda olan bir insan için çok uzak bir şeydi. Çok büyükler vardı her zaman.
Her zaman öğretmenlerim ne zaman bir sıkıntım olsa, derdim olsa, bu bir dersle ilgili olsun, kendi özel hayatımla ilgili olsun, her zaman orada olduklarını hissettirdiler. O yüzden sadece bir öğretmen-öğrenci ilişkisinden öte gerçekten mentörüm gibi hissettiğim öğretmenlerimle.
Bir meyveyi, sebzeyi yetiştirirken onu dalında görmek gerçekten çok insana gurur veriyor. Mezuniyet de böyle bir şey.
Hayatlarında karşılaştıkları tüm zorluklarda aynı güçlü duruşu sergilemelerini dilerim. 2025 dönemi sizi çok seviyoruz.
Son derece güçlü, özgüvenli ve dimdik bir şekilde bu okuldan mezun oluyorlar.
Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana.
Teşekkür ederiz.
Kendine şu soruyu sormakla başlıyor her şey. Kimsenin etkisi altında kalmadan, tamamen kendi kararımla, yani mutlak bir özgürlük hissiyle ben ne yapmak isterim bu hayatta?